Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'tayım'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir dakika, şu görüntüyü bir düzeltebilirsem. Umarım görüntü bozuk değildir. Neyse, siz yokken demir topladım işte, bunları buldum. Bunları buldum. Sonra e, fark ettim ki videoda değilmişim. Onları fark ettim, sonra geri geldim. Değişiklikler yaptım işte, gördüğünüz gibi maden yaptım. Bugün sizinle madene gideceğiz çünkü. Evet, hemen şöyle yaptım, bir tane demir kazma yaptım. Yemin ediyorum ki, zaten gerçeği söylüyorum ki hilis yaptım. Ama sonra altın buldum, altınlarımı topladım. Ama sonra bir baktım, aha videoda değilim. Sonra geri geldim, onları oldukları her yere bıraktım. Demirler hariç. Demirleri zaten biliyorsunuz bul buldum, hatta tam bir tane daha demir vardı. O nedenle onu da bıraktım. Ama artık torçlandıracağım. Taş, acı bir tane maden bulmuştum. Onun birlikte bugün keşfedeceğiz. Şöyle koyalım. Benim için aydınlık geliyordu. O yüzden yani size göre karanlık mı aydınlık mı onu bilemedim. Koymadım işte. Biliyorum kötü oldu bu. Şu an umarım bir bozukluk yoktur da. Şu doğru düzgün çekelim. Şöyle inince birazcık görüntü bozulabilir. Oy! Bunu gerçekten ben koymadım. Bunu yemin ediyorum gerçekten bunu ben koymadım. Görüyorsunuz yanında hiç şey yok. Bakın bunu kazandım. Gördüğünüz gibi o da daha da çok çıktı. Çok güzel. Aa, dur, demir kazmam var ya, ben neden onu kazmıyorum? Tam demir kazmayla kazılıyor değil mi? Evet. Umarım görüntü yine bozuk değildir. Umarım. Kaç tane oldu? Evet, dört. Ama daha da gelecek. Şöyle koyayım. İneyim, koyayım. Şu tavanda hiç ayrım görmüştüm ben bir tane. Onu alacağım bir dakika. Şöyle bir dakika. Bir. Evet, şuradaki ayrım gördüğünüz üzere. Siz görüyor musunuz onu bilmiyorum. Hemen şunu taş kazmamla alayım. Aldım mı? Almışım, oley. Çok güzel gidiyorum. Evet, şöyle gidelim. Görüntü güzeldir. Çok şüpheliyim. Dönelim. Şerit madenciliği yapacağım. Evet. İşte benim bulduğum şey, kaçıncı kattayız? Bakalım. E, on birinci kattayız. Güzel. Ay, taş kazmayla kazıyorum. Demirle kazılacak bu. E, tam olarak sırasına göre böyle koydum. Bura bunları kapatıyordu. Bunun arkasında evet. Tam olarak böyleydi. Buradan böyle altın çıkıyordu. Gerçekten hile yapmadım. Canlı yayın kanalı yapmayacağım. Evet, şimdi burası on birinci kat. Waypoint koyabilseydim iyiydi. Bir dakika, görüntü kötü. Şuraları çizeyim torçumu. Evet, umarım görebiliyorsunuzdur.
Evet. Burayı kazacağım. Chat madenciliğine benzer bir madencilik yapacağım bugün sizinle. Kardeşim yine yanımda. Önceki bölümden size özür diliyorum kardeşim. Kötü bir laf demişti. Yine yanımda. O yüzden lütfen yani bir şey demeyin. Ve sayın izleyenler, hilesiz devasız bir diamond bulduk. Diamond bulduk sayın izleyenler. Bunu görüyorsunuz. Diamond. Hay, diamond bulduk sayın izleyenler. Diamond bulduk. Diamond bulduk. Evet sayın izleyenler. İkinci ikinci videodan diamond. İkinci günden diamond. Çok güzel. Çok güzel. Oy, diamond. Diamondlar. Diamond Brave. Diamond, diamond, diamond. Oley. Sus Ömer, sus. Diamond buldum. Diamond buldum. Vallahi diamond buldum. Evet sayın izleyenler. Hile yapmadım. Gördüğünüz gördünüz. Hiç hilesiz. Diamond buldum. Ben şunu diamondları koyup geleceğim. Anne diamond buldum. Diamond, diamond. Videodayım. Evet hemen şu diamondlarımı koymam lazım. Oley diamond. Evet sayın izleyenler. on birinci kata gelin. Çünkü on birinci kattan diamond buldum. Telefon numaramı söylüyorum. sıfır beş neyse. Beni aramak isteyenler arasın. sıfır sekiz yüz neyse, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bana yorumlarda destekleyin. Abone olun. Bölüm bitmedi. Daha devam ediyoruz. Ama bölümü bitireceğim, bölümü. Diamond buldum. Diamond. Umarım görüntü kötü değildir. Ama daha da videoyu daha da yeni başladım. Ya bu diamond'ı gerçekten ben bulmadım. Şans eseri geldi. Kazarken on birinci katta kazıyordum. Şerit madenciliği yapıyordum. Ve karşıma diamond çıktı. İşte diamond'ımız. İlk diamond'ımız burada. Şöyle bir görüntüme bakayım. Diamond so so so. Diamond so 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 so. Neyse, çok abarttım. Hayır. Bunlar. Evet. sekiz tane diamond. Aa, ağacım büyümüş ama bu neden büyümedi? O zaman şunu sapling. Şunu al. Bunu koy. Şu sapling'i şuraya ekeyim bakalım büyüyecek mi şimdi. Oley, diamond buldum. Evet, bu diamond'la neler neler yapacağız. Bu diamond'la neler yapacağımızı bilmiyorum zaten. Şurada bir tane daha kazma yapayım. Nerede o benim kırık taşlarım? Evet, video.
Hani bir yere gidecektin ya, hatırlıyor musun? Gidecek mi?
Neyse, e, devam edeyim. Heh.
Hmm, şöyle bir tane pickaxe. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamamdır. Pickaxe'lerim çok işe yarıyor. Evet. Daha kılıcım var ki ya, hiç kullanmadım. Evet. Diamond buldum.
Ben
İzleyenler, Diamond buldum. Yani hile yapmadım. Siz gördünüz. Hilesizim. Hilesiz bir diamond buldum. Gerçekten hilesiz. Hilesiz de vassız. Gördünüz. Çok güzel. Çok güzel bir his. His. Evet. E, röportaj kuralım. Çok güzel bir his değil mi? Neyse. E, şu pişmiş domuz etlerimi oo, yemem lazım biraz. Bir dola. Çubuklarımı koyayım. Uy, çok güzel. Evet, şimdi ne yapayım? Evet, şu şeylerimi bir eriteyim. Değil mi? Hemen şu cevherlerimi eriteyim. Daha bitirmedim. Evet. Yine iniyorum. Nereden ya? Hayır. Ha, şuradan da. Evet. Çok sevinçliyim. Diamond bulunca kim sevmesin ki? Değil mi? Diamond buldum. Hiç hile yapmadım gerçekten. Yani hilesizdim. Zaten hilelere açık vermemiştim. Verdim ya. Verdiysem de hile kullanmadım. Bakın istiyorsanız böyle. Z Z Z Ev. Şöyle şeyler yazayım dedim. Saçma saçma. Şöyle merdiven yaptım. Görüntü yine mi bozuk ya? Ya Allah'ım yarabbim. Kırıl. Oley. Kro. Gro gro bir şey buldum. Evet, kardeşimin sesleri geliyor. Ömer sus bak, sus sus. Lan. Heh. Ben ana dur. Ben buradan mı gitmiştim? Groyum be.
Şurada.
Groyum be. Yani öyle bir groyum ki yerimi unuttum. Kardeşim yüzünden. Evet şimdi. kırk beşinci kat şöyle. Gidecektim. Gidiyordum. Evet. Tamam, yeri buldum. Şuradan kazacağım. Evet. Hilesiz havasız bir diamond çok güzel. Jet madenciliğine devam. İnelim bakalım. Evet şimdi on birinci kat, evet. Şuradan diamond çıkarmıştık, hatırlıyorsunuzdur. Şuradan hemen koyayım torcumu. Torçlandırayım. Şuraya gireceğiz tabii ki de mağaraya. Merak etmişsinizdir belki. Oraya gireceğiz bu bölümde. Ve diğer bölümde girelim. Evet. Diğer bölümde orayı keşfedeceğiz. Son bir tur daha kazayım birazcık.
Evet, tamamdır. Şurayı da evet, yani bu yeter. Torçlandırayım mı? Hayır, şurayı kaplayayım. Biraz spawn olabiliyorlar. Diamond'ı bulduğum yer burası da benim. Hayır, kır şurayı. Kötü yerde şey yapmışım. Şimdi şunun tam karşısı böyle geliyor. Evet. Birazcık buradan kazacağız. Sonra bölümü bitireceğiz. Arkadaşlar kömür. Güzel. Kömür sorunum vardı. Dört tane kömürüm var. Diamond'ım bol, kömürüm az. Çok garibim. Ege abi hani diamond'ınız, ay diamond'ınız diyorum işte, elmasınız bol olsun diyor ya. Çok güzel diyormuş. Ben onun videosunu daha çok izleyeceğim artık. Çünkü diamond'ım bol oluyor. Oley. Hilesiz bir diamond. Çok güzel. Zaten hiç hilesiz yok. Ben videosuz e, yaparken bazenleri diamond'ı hileli buluyordum.
Yemek olsun, elmasımız kolay.
Neyse. Kardeşim bir espri yaptı. Furyasına girdi. Ben şuraları alayım ve torç koyayım. Şimdi göremiyorsunuzdur falan diye koyayım ben. Uş, daha varmış. Şöyle. Şöyle kaç tane oldu? yirmi üç, yirmi dört. Güzel. Güzel bir rakam daha. Şöyle gidelim. Şimdi bir dungeon çıkarmış. Of of of. Of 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 of. Çok güzel olurdu ya. Dungeon bulsaydım. Hayır, iron sanmıştım. Hayır. Neyse. Şu bu satırı da şöyle bitireyim artık. Ulaşabiliyor muyum? Evet. Şurada biter satır işte. Hemen şuraları göremiyorum. Ve redstone. Sayın izleyenler, redstone. X P bölümüm. sekiz level yaptım kendime. dokuza çıkacak mı? Çıkmayacak. Aa, kömür. X P kazanmak için olan şeyim. Ben de hala demirle kazıyorum. Kömürü bile demirle kazıyorum. Evet. Oy, çok heyecanlıyım. Neyse, ben bölümü sekizinci kattayım zaten. Bölümü ben bununla beraber bitiririm. Tabi satır daha kazıp bitiririm. Yoksa şimdi evet. Evet arkadaşlar, bu bölümü sizin için yaptım. Çok sevin, seversiniz umarım. Fazla da sevmeyebilirsiniz çünkü görüntü kötü olabilir. Ama şimdi umarım düzelmiştir. Uf ve kömürü bistek kömür güzel. Arkadaşlar şu an kötü bir ses çıkmış olabilir. Kontrol yaptım. Orada da belki Bedrock'a falan ineriz. Şaka yaptım. Bedrock'ta bulma ihtimalimiz çok az Diamond'ım. Bedrock'ta bulma ihtimali çok az oluyor. kırk altı tane kömür güzel bir rakam. Bana göre, bize göre değil mi? Bence güzel bir rakam bulduk. Evet, burası restoranın yer. Şöyle bir gidelim bakalım, bir bakalım. Son bir kat daha çekeyim çünkü bana diamond sesleri geliyor. Evet, yokmuş. Neyse arkadaşlar, kaç dakika olmuş diye bir bakayım. Hemen geri dönüyorum.
Arkadaşlar e, dokuz beş neden durmadım, dokuz veya sekiz dokuz dakika bir olmuş. Evet, ben şurayı kazdım, şurayı kazdım. Şuranın karşısı, bir de şu yeri kazmıştım. Bir de şurayı kazayım yani. Bence oradan da bir his geliyor içime ve bum. Ha, bitmedi. Güzel. Hadi bitme bitme bittim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar demeden önce şu satırda kazacağım. Diamond mu? Oo, sağlam bir yer bulduk. Bölüm bitirmek için çok iyi bir an. Arkadaşlar bugün arkadaşlar söylüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle bitireyim. F bir al. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ve torç koydum. Bir dakika, şuradaki torcumu alayım. Şu burada da bunu arıyor iyi. Lan torcumu alamadım ha. Ben şey F bire bastım ya. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Hoşçakalın.